Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, ARGE çalışması yaptığımız e, sahamızdayız. E, burası e, ARGE çalışması için müsait bir yerimiz. Şimdi e, bu kuponla ilgili konuşacağız bugün. Bir çeşit e, domates bu da. Bunu e, araştırdık. E, ilimize göre, bölgemize göre en uygun olan domates çeşidi bu. Sıcak havalara çok iyi adapte olan bir çeşit e, kupon çeşidi. Biz de bunu bir e, şu alanda bir e, şey yapalım dedik. Şunu bir araya alalım dedik. Bakalım e, gerçekten adapte oluyor mu, olmuyor mu? E, sıcakla arası nasıl? Durumu iyi mi, iyi değil mi? Sıcakla hoş, eğer e, verimi iyiyse e, sıcak havalarda açık tarla e, oturak domates olarak e, ekim e, için hazırlıklara e, yani önümüzdeki sene için e, uygun şartlar olursa e, bir sekiz on dönüm, on beş dönüm gibi bir yerde dikmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar şimdi e, her türlü e, olması gerekeni bu tarlada da, bu ARGE alanında da yaptık. Ne yaptık burada? E, çapalanmasını yaptık. Otlarını aldık, e, ilaçlamasını yapmadık şimdiye kadar. E, çünkü ilaçlamaya hiç gerek kalmadı bu sene. Herhangi bir hastalık yok, bir zararlı yok. E, şimdiye kadar popülasyon olarak e, yeşil kurt olsun, bit olsun, e, iç kurdu olsun, kırmızı örümcek olsun. Yani sıfır, hiçbir zarar yok şimdilik. Boşu boşuna e, domatesi de strese sokmanın yani bir anlamı yok. O yüzden biz de Ee, şey yapmadık, ilaçlama yapmadık ama gübrelememizi yaptık. Ee, her zamanki gibi gübreleme nasıl yapılıyorsa o şekilde gübrelememizi yaptık. Nasıl yaptık gübrelememizi? Arkadaşlar ekimden on beş gün sonra çapamızı yaptık. Çapamızı yaptıktan sonra üresini girdik, mapını girdik, hümik asidini girdik. Ee, amino asit girdik. Yapraktan ve damlamadan e, Kombi Plus girdik. Yani yapılması gereken neyse şimdiye kadar hepsini uyguladık. Elhamdülillah şimdiye kadar iyi gidiyor. Ee, çinkoyu da çiçeklenmeye başladıktan sonra yaptık. Ve bunlar e, yaklaşık yirmi beş santim otuz santimken e, bunların çiçekleri e, çiçek vermeye başladı. Biz de o çiçekleri her daim e, topladık. Yani kopardık o çiçekleri. Çiçeklenmesine izin vermedik. Boyunun artmasını istedik. Şu an boy arkadaşlar tam seksen seksen beş santim civarında.
E, kök boğazlarını doldurduk. Şimdi gelelim e, çiçeklenmeye. Şimdi burası arkadaşlar alt bir meyve de vermeye başlamış. Burası e, biraz gölgede olduğu için şu an böyle görün. Burası baya bir gölge ikinden sonra. Burası ikinden sonra hayatta güneş görmez. Yani saat burası on iki buçuk bir dedi mi, bir de, bir de değil yani on iki dedi mi burada güneş görmez burası. Şimdi bu güneş gören yere gidelim ama güneş görmeyen yerde bile yani e, çiçeklenme had safhada. Had safhada çiçeklenme. Tabii biz şimdi gelelim güneşlenme yere yere. E, burası da güneş görmüyor saat birden sonra. Keza o da öyle. Bakın yani hiç e, şeylere bakalım. Yani hiç zararlısı var mı yok mu? Yaprak istediğimiz gibi, boylama istediğimiz gibi, çiçeklenme istediğimiz gibi, çeşit <coughs> elhamdülillah yarabbim. Arkadaşlar çeşit kupon F bir. Adaptasyon çok güzel sıcağa. Ee, şu an e, şeye baktık böyle, gerçekten harika bir çiçek tutumu var. Bunun çiçek tutumu çinkodan e, dolayı, yani çiçeklenme başladığı zaman M A P artı çinko girdik biz buraya. Çinko yapraktan iki kere girdik, damlamadan iki kere girdik. Bir yapraktan bir damlamadan daha gireceğim çinkoyu. Ee, o yüzden yani adaptasyonu gerçekten bizim dediğimiz gibi çıktı. Şimdi her bir maçaya baktığımız zaman birinci maça, ikinci maça, üçüncü maça ki altta domatesler artık kendini vermeye başladı. Yani yavaş yavaş domateslerimiz altta alt maça oluşturdu meyvesini. Ben memnun kaldım. Gerçekten harika bir çeşit. Ama tabii bakımını yaptıktan sonra harika oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Bakım olmazsa olmuyor. Yani baktık. Gerçekten de baktık. Şöyle e, çiçeklenmeye sağ sol hat sağ hatta yaptık.